Hepimizin güçlü ve zayıf yanları vardır. Bunların farkında olmak hayatta aldığımız kararların daha sağlıklı olmasını sağlar. Bu sefer size güçlü yanınızı ve bu gücün gölge yanını ortaya çıkaracak bir test hazırladık. Şimdi göstereceğimiz tüylerden birini seçin. Seçiminizi yaptıysanız tüylerin hangi içsel gücü gösterdiğini açıklamaya başlayalım. 1. Sezgiler. Bu tüyü seçtiyseniz en güçlü yanınız sezgileriniz demektir. Bu aynı zamanda sezgileri daha iyi kullanmayı öğrenmenin sizin için ruhsal bir sınav olduğunu gösterir. Sizin için sezgileri kullanmak öğrenilmesi ve sürekli olarak geliştirilmesi gereken bir beceridir. Hayatınıza sezgilerinizi dinleyerek yön verdiğinizde diğer insanlara nazaran daha olumlu sıçramalar yaptığınızı ve en önemli dönüm noktalarının da sezgilerinize tam olarak güvendiğiniz anlarda gerçekleştiğini fark edebilirsiniz. Buna karşılık sezgileri göz ardı edip mantıkla hareket ettiğinizde en mantıklı eylemlerin bile istediğiniz sonucu vermediğini hayretle görebilirsiniz. Hayat sizin kendi özgün yolunuzu çizmenizi istemektedir ve bu çoğu zaman mantıkla açıklanabilecek bir şey değildir. Başkalarının dedikleri çoğu zaman size uymayabilir. Sezgilere güvenerek yaptığınız eylemlerin sonradan mantıklı bir şekilde baktığınızda da ne kadar hayırlı olduğunu bizzat göreceksiniz. 2. Cömertlik. Bu tüyü seçtiyseniz en güçlü yanınız cömertlik demektir. Cömertliğiniz çok yönlü. Etrafınızdakilerden dikkat, şefkat, ilgi ve maddi yardım esirgemiyorsunuz. Özgürce ve gönülden vererek gücünüzü ortaya koyuyorsunuz. İnsanlarla iletişiminiz güçlü. Kalp çakranız yoğun çalışıyor. Vermenin, sevgiyi göstermenin en güzel biçimi olduğunu hissediyorsunuz ve bu düşüncenizde haklısınız. Bu davranış biçimi size doğal gelse de herkes için durum böyle değildir. Sizin ruhsal dersiniz ise bu noktada başlamaktadır. Sizin vericiliğinizi tam olarak ortaya koyabilmeniz için karşı tarafın şükranla alabiliyor olması gerekir. Bunun aksi durumlarda emeğiniz boşa gidebilir veya karşınızdaki ile ilişkiniz bozulabilir. Etrafınızdaki insanların gerçek ihtiyaçlarına açık olmalısınız.
Cömertlik otomatik bir şekilde gösterilmemelidir. Gerçek cömertlik karşınızdaki kişinin ihtiyacını tam olarak algıladığınızda ortaya çıkar. Bazen az ama yerinde bir yardım çok daha faydalı olabilir. 3. Empati. Bu tüyü seçtiyseniz en güçlü yanınız empati demektir. Kendinizi kolayca başkalarının yerine koyabiliyorsunuz. Başkalarının hislerini kendinizinmiş gibi hissedebiliyorsunuz. Çevre konularına olan duyarlılığınız yüksek. Haksızlıklara karşı büyük tepki veriyorsunuz. Hayvanları seviyorsunuz ve büyük ihtimalle evinizde bir hayvan besliyorsunuz. Doktorluk, hemşirelik veya veterinerlik gibi hayati bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Bu güç aynı zamanda sizin kırılgan bir yapınız olduğunu da ortaya koyuyor. Başkalarını böyle yoğun biçimde hissedebilmenin doğal sonucu farklı enerjilerin size yapışıp kalmasıdır. Ruhsal olarak öğrenmeniz gereken şey, size ait olan ile olmayanı birbirinden ayırma becerisidir. Bu ayrımı yapmazsanız fikirleriniz ve duygularınız başkalarının fikir ve duyguları ile ciddi anlamda çarpıtılabilir. Bazen dünyanın yükünü sırtlıyormuş gibi hissedebilirsiniz. Empati her ne kadar güzel bir duygu olsa da onu gereğinden fazla kullanmak neşenizi kaybetmenize yol açabilir. Bu nedenle düzenli olarak topraklanmak ve kendi merkezinize geri dönmek hayatınızın bir parçası olmalıdır. 4. Yaratıcılık. Bu tüyü seçtiyseniz en güçlü yanınız yaratıcılık demektir. Yaratıcılığınız sanatta olduğu kadar hayatın farklı yönlerinde de ortaya çıkıyor. Çözümsüzmüş gibi görünen problemlere sıra dışı çözümler bulabilirsiniz. Yaratıcılığınızı kullanarak değişmez zannedilen kuralları yıkabilir, daha işlevsel ve geçerli yeni kurallar inşa edebilirsiniz. Tabular ve ön yargılara kapılmaksızın tamamen özgürce düşünebiliyorsunuz. Yaratıcılığınızla dokunduğunuz hayatlar da bu gücünüzden derin biçimde etkileniyor. Farklı fikirler her zaman şimşekleri üzerine çeker. Çünkü her değişim aynı zamanda bir başka şeyin ortadan kalkması veya önemini kaybetmesi demektir. Sizin ruhsal mücadeleniz yaratıcılığınızı olumlu biçimde ifade etme yolları bulmaktır. Yaratıcılığı sevgiyle ve empatiyle yoğurduğunuzda kendinizi çok daha güçlü ifade edebilirsiniz. 5. Dayanıklılık. Bu tüyü seçtiyseniz en güçlü yanınız dayanıklılık demektir. Uzun süre işleyecek dayanıklı ilişkiler kurmakta beceriklisiniz. En zor koşullarda bile vazgeçmeyen ve sonunda dediğini yaptıran bir yapınız var. Kendi gücünüze olan güveniniz bu dayanıklılığın temelini oluşturuyor. Siz aynı zamanda kendi gücüne sizin kadar güvenmeyen insanlar için bir esin kaynağısınız. Başkalarına yol gösteriyorsunuz. Onları daha iyi bir hayat kurmaları için motive ediyorsunuz.
Ruhsal olarak öğrenmeniz gereken beceri ise dayanıklılığın içindeki akışkanlığı fark edebilmektir. Eğer dikkat etmezsek dayanıklılık sabitliğe dönüşebilir. Alışkanlığa izin verdiğinizde her ilişkimiz daha özgün olur ve çelişkili gibi görünse de bu durum onu daha sağlam ve uzun vadeli yapar. Böyle ilişkilerde kendinizi ifade etmeniz kolaylaşır. Böylece sağlam durmanın daha farklı ve ruhsal olarak doyurucu bir biçimini öğrenmiş olursunuz. Testimiz sona erdi. Açıklamalar kişiliğinizle uyum gösterdi mi? Yorumlar bölümünde lütfen bizimle paylaşın. Sevgi ve ışıkla kalın.